Biliyorum kanka. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü kendimiz için bir şeyler yaptık.
İyi, evet.
Bundan sonra burada video çekecek.
Şey değil lan kanka. Kanka kaç kere derim ben sana. Kanka bak bana vurma. Yok yani sana.
Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Evet oynayacağız.
Evet kanka.
Şehrimizde büyük yeri arkadaşlar. O yüzden polis yerindeyiz arkadaşlar.
Evet evet. Kanka bak. Evet kanka. Arkadaşlar biz size bir şey göstereyim. Neden bana vurmaması gerek? Alın.
Hı? Hı.
Buna bakın. Hepsine bak.
Arkadaşlar biz kızgın yüzümüzdeyiz.
Kanka bak bana kanka bak bana hiçbir zaman vurma.
Hoşumuz geliyor. Kanka.
Bak kanka nasıl olmaz.
Tamam.
Kanka bir göstersen bir vur bana.
Yok yok yapmayacağım.
<laughs> Direkt arkadaşlar direkt bana vuranlar ölüyor.
Envanterimde gidecek. Kim saklanıyor kanka? Kim saklanacak?
Kanka sen ben saklayacağım, sen yiyeceksin.
Hı, tamam.
Tamam say. Kanka biliyor musun nerede say?
Polis yerinde sayıyor.
Ha evet. Ama burada say, burada.
Burada mı?
Hı?
1, 2, 3 direkt gittim.
Hı.
Arkadaşlar sayıyorum. İçimde sayıyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar bu arada abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim.
Aynen kanka.
Evet. Sen sesini de çalışın. <laughs> Neyse.
Kanka benim sesimle ne alakası var?
Ha, doğru. Neyse arkadaşlar. Bu arada kanka 15 anan satayım.
Kanka 30'a kadar saymam lazım.
Tamam. Arkadaşlar kanka bu çok zor olacak ya. Şehrimiz çok büyük.
Kanka ben biliyor musun ben neredeyim?
Çok tasarladık arkadaşlar. Kanka 25. Neyse ebem söylem neyse ağzım yerine söyleyeyim.
Gitti mi?
Evet. Ananı satayım bir sabah yapayım ben böyle sen nasıl bularım amına koyayım.
Kanka acaba vursam mı vurmasam mı ya?
Sonra da kimse var mı? En son 36 kim amına koyayım?
Nerede?
Ha o çocuk orospu.
Kanka bu sunucuda ne alaka?
Ben de bilmem. Gelmiş şimdi. Ben arabayla neden ağlıyordum?
Lan gelemez. Gel bak.
Gelsin gelsin.
Kanka bak. Şerefsiz bizi kandırmış. Şerefsiz bizi kandırmış kanka. Ne demiş bize?
Ha bize söylemişti işim var gidiyorum. 5.
Anneannelere gideceğim demişti.
Evet.
Şerefsiz.
5-10 dakika geleceğim demişti.
Şerefsiz. Lan bu kadar da şeref. Kanka bunu at sunucudan.
Arkadaşlar biliyorsunuz mu ne oldu?
Kanka bunu at sunucudan. Elim. Kanka şak şurada gitti elmas şey almış ya.
Kanka bizi...
Kanka bunu at sunucudan. Vallahi bak ben konuşuyorum vallahi çıkarım sunucudan.
Tamam atıyorum.
At onu.
Oyundan.
At onu.
Tamam atıyorum. Attım.
Siktir lan at onu.
Attım. Çıkmak istemiyor.
Kanka bak ben Hadi çıkalım.
Tamam attım tamam.
Yemin billah çıkalım.
Arkadaşlar size bir bankamız böyle. Anam arabayı da sokmuşum buraya.
Hadi.
Evet arkadaşlar kanka ben takipçilerimize bir şey göster.
Kanka saklambaç oynamıyor muyduk?
Sen gizlemişsin, gelirim şimdi.
Kanka dursana.
Bu arkadaşlar bizim, evet arkadaşlar para mara yani böyle böyle şeyler var. Tabii ki de zümrüt de var arkadaşlar.
Bak var ya öyle bir yerdeyim ki.
Geleceğim kanka, merak etme.
Kanka sen beni mahvediyorsun.
Neyse arkadaşlar biz bir hoca bulduk arkadaşlar. Ne bulduk? Ne?
Kanka yanlışlıkla oldu.
Neyse.
Yanlışlıkla ışınlandım. Kanka yerinde saysana.
Tamam sayacağım.
Burada.
Arkadaşlar bir bayağı paramız var. Bir amca vardı, biz onu öldürdük.
Lan.
Bir elmaslar çıktı ya.
Kanka bak. Kanka bak söveceğim valla. Bir burada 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 burada. Burada yapsana.
Burada. Tamam. Biz bunu neden yaptık arkadaşlar onu hiç bilmiyoruz. Bu videoyu ikimiz yaptık ama sayıyorum. Gittim. Sayıyorum arkadaşlar yeniden. Bu arada 10 oldu kanka.
Siktir lan. Ne zaman?
Evet oldu oldu oldu.
Kaç oldu şimdi?
Şimdi 15.
15 vallahi de.
Vallahi.
Billahi de.
Billah.
Vallahi billahi bitti.
Vallahi illah billah.
Bitti mi?
Yok 20.
Bitti mi?
Evet. Aklıma mermi olmasını bekliyorum. Bir dakika. Hı, ben şey yapıyorum. Yağmur da yine başladı ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ben gidip onu arayayım bir dakika. Onun evine bir gideyim. Belki evindedir. Gideyim.
Lan görmedin mi lan beni? Ya kanka ben
Selamun aleyküm. Koş, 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 koş. Aman.
Kanka sıradayım ben.
Yine de sen.
Bak aslında bu sıra sen saymalıydı ama ben saymayacağım.
Tamam.
Neyse. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bayağı iyi bir yerde saklanacak. Kaç kanka.
Kanka az kanka az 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 çok oldu. Çok oldu. Pazar çok oldu.
20
Evet. Arkadaşlar benim bildiğim vardır, böyle yapıyorum.
25. Ne?
Bir karanlık odada hiç arkadaşlarla konuşuyorum. Ama senin ismin yakın duruyor.
Hı?
Evet arkadaşlar merak etmeyin, bildiğim var.
Bildiği varsa seviye. Bitti kanka.
Tamam. Bildiğim var arkadaşlar. Pis neyse. Çıkalım, çıkalım. Kanka ban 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 yiyoruz.
Bak ne?
Sonra tamir ederiz arkadaşlar. Hiç kendi kendime konuşuyorum.
Aa, aklıma feci bir şey geldi kanka. Ben bunu akıl edemedim ama bunu akıl ettim. Kanka bir saklan mesela. Bir dur yerinde vallahi yalayacağım. Hadi bir dakika dursana bir.
Yerindeyim zaten, saklanmışım.
Ne?
Saklanmışım zaten, yerindeyim.
Evet kanka bir şey yapacağım ya, ben çok güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Ne ben yaptık ama. Buraya yazıyoruz.
Kendime çekme.
Yok yok, kendime sakın çekme. Öyle ayıp şey mi olur ya? Ben öyle bir şey yapmam.
Ya hak sıfır.
Ne?
<laughs> Sıfır. Ananı. Sen ne yapıyorsun çocuk? Ananı sikim seni be.
Bak böyle tuzağa getirirler abi.
Kanka bir bankadaydım ya. Bankaya bak ne olmuş, gel buraya.
Kanka ben bir dakika AFK'yim, sen bir şeyde tanıt şey yapayım. Bak vallahi bana bir şey yaparsan söverim vallahi.
Heh. Kanka sen bir şey yapma. Ben şehri tanıtayım. Evet arkadaşlar mağaza burası.
Evet. Ben AFK'yim arkadaşlar.
Burada bir ev gibi bir şey. Evet arkadaşlar o sandık gördünüz. O yani elmas falan orada alabilirsin. Elmas diyorum ya. Yemek falan. Burası restoran arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bura polis yeri bilirsiniz. Bura hiç kendimize yaptığınız bir şey yapmak için. Bura arabaları park ediyorsunuz. Bura park arkadaşlar. Tabii ki onu da yaptık. Yani çocuklarımız eğlensin diye bir şey yaptık. Mesela onlar Zaten buraya değil. Buradan parkur yapacaklar. Ben çocuk değilim neyse. Kısa kısa yaptım arkadaşlar. Böyle yaparlar. Ondan sonra böyle yaparlar. Neyse böyle giderler. Bir tane de arkadaşlar böyle şey yaptım. Bana iki tane ben yaptım. Öbürü parlamadı. Power yaptı. Böyle çocuk gelsin. Böyle oklansın. Çok eğlenceli bir şey. Yani arkadaşlar ben size bunu tanıttım. Sonra gidelim buraya. Orada evlerimizi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bu hastane. Evet, buradan yani yemek isterseniz alırsınız. Arabalar var. Burada arkadaşlar tavşan satan bir yer. Yani inek minek böyle şeyler satan bir yer. Bir tane arkadaşlar bu taraftan gidelim. Power'in evini direktmen göstereceğim. Bir tane de burada kendi kendinize oturun, güneş alın, öyle bir yer. Koş koş. Burada park edilen yerler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan gidelim böyle. Burada da evler var. Kim isterse ev getiriyor. Bu evleri hiç kimse almamış. Buraya hiç öylesine kaldı. Oyun şey oldu. Burası benim evim arkadaşlar. Burayı görüyorsunuz mu? Aa, sattım. Koş koş. Koş koş. Evet, evimi göstereyim size arkadaşlar. Sonra Power'in evini göstereceğim. Ne oldu? Koş koş koş. Evet. Evet arkadaşlar. Burası benim evim. Bunları biliyorsunuz mu kim yaptı? O Titan dediğimiz çocuk yaptı. Yazdı buraya. Burada böyle şey yapmış. Burası benim evim arkadaşlar. Burası o Titan 1545. Yani onun evi. Bir de Power'in evini göstereyim. Gitsin. Power'in evi de buradaydı. Buradan gidelim. Buradaydı yani. Öyle hatırlıyorum. Gördük. Evet, Power'in evi de arkadaşlar burası. Evin içinde göstereceğim arkadaşlar. Power'in evi de burası arkadaşlar. Buradan direkt tıklayalım. Arkadaşlar burası hiç öylesine yer. Ne istese yapar. Garaj gibi de görünebilir. Burası nerede? Burada şimdi çaktırma el hareketi şeyi var. Bak mesela. Böyle de var arkadaşlar. El hareketi. Evet, şimdi buradan kapısını da kapatmamış ya çocuk. Evet, burada şey yani. Burası böyle elma var filan var. Burası yukarı. Oh, çocuk ne kadar giysi olmuş ya. Burası da elmas filan.
Burası neresi? Ha, burada oturup yemek yersin, öyle bir yer. Kendi evimin içerisinde göstereceğim arkadaşlar. Sonra Power'ı söylerim. Gelir yanıma. Çakalım. Ben de gösteriyorum arkadaşlar. Benim evimde böyle indirmek yapayım. Evet, benim evimde buradan gidiyoruz. Bulacağız şimdi. O parkurları Power'den ben yaptım öyle öyle. Parkur değil yani, blokları ben. Yani Power yaptı. Arkadaşlar çok iyi bir şey oldu ya. Bayağı iyi bir şey oldu. Evet, benim evim. Evet, burasıydı. Burasıydı. Buradan gideyim. Evet, burası garaj arkadaşlar. Mesela arabamı koymamışım ya. Evet. Burada bırakalım arkadaşlar. Burası salon. Salon burası arkadaşlar. Benim şey. Evet, burada yemek yiyorsun. Bir şeyler. Burası tuvalet arkadaşlar. Neyse, konuşmayalım pek. Burası tuvalet. Yukarıda da banyo var. Haydi atalım. Evet, o benim olduğu gibi bende de var tabii ki arkadaşlar. Ama girdi. Mesela bende de arkadaşlar bakın böyle. Evet, arkadaşlar bakın. Çok şey yap. Evet, bu da el hareketi arkadaşlar. Yukarıya çıkalım. Bura benim yatak odam. Yatak odam benim arkadaşlar. Burası da banyo arkadaşlar. Banyo. Burada mesela çimleri zaten şey yapayım. Bir sesini açın, bu çocuk nerede kaldı amına koyayım? Bir dakika açacağım arkadaşlar, bir şey göstereyim sana size. Burada da arkadaşlar 2-3 tane eşyalar var. Buraya ismi koyuyorum. Nereye gitti? O uçucuyu öldüreceğim ben. Elmalarım yok. Neyse. Böyle giysilerim var arkadaşlar. Burada da bir şeylerimiz var. Bir de arkadaşlar giysi yerimizi. Power kanka.
Efendim kanka.
<laughs> Neyse.
Kanka o şerefsiz oyuna katıldı lan. Geldi mi oyuna?
Oyuna mı katıl?
Geldi mi?
Yok, gelmedi. Kanka biliyor musun ne yaptı? Benim elmalarım vardı ya.
Hı hı.
Hepsini kırmış, kendi evine bakmış. Kendi evine bakmış %100. Benim evimde takipçilerime bir şey gösteriyorum. Evet. Ulan bu bariyerleri de buraya koymuş.
Kanka bu şerefsiz oyuna şerefsizlik yapıyor.
Bakın arkadaşlar, bir amca dedik ya.
Direkt özgürlükten çıkarmak lazım.
Evet. Amca dedik ya. Orası arkadaşlar.
Evet.
Power'le biz şey yaptık.
Kanka şimdi buraya 3 saat yemek var.
Yukarı. Kanka bir arka tarafa git, bak ne yazmış oraya. Kızacaksın. Evet, buraya git, buraya git.
Hı.
Merak etme.
Ben onu video çekmeden şeyde görmüştüm abi kanka. Orospu çocuğu ya. Ananı satayım. Free Fire'dan da mesaj geliyor.
Ben bir dakika kanka, bir dakika.
Bak arkadaşlar.
Video arkadaşlar bir dakika durduracağım.
Hı. Öyle arkadaşlar, şehrimizi gösterdim. Arkadaşlar biz saklambaç oynuyorduk. İstersen kanka ben video sonlandırayım.
Evet, ben de sonra şu telefon anasını siktiğimin kapı.
Evet. Sağ olun arkadaşlar.
Yani.
Hepiniz bir dakika böyle size karşılayayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bekle, bekle, bekle.
Tamam. Bu şerefsiz şimdi oyuna girir, onu sikeceğim.
Kanka merak etme, mahalleyi kesecek zaten. Onun ben anasını pompalayacağım.
Hı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Mahalleye diyorum ya. Ya o zaten sesi gelecek. Discord'a gelecek sırada.
Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Kaan sağlı sollu video çıktı.
Evet, video çıktı kartlardan izleyin.
İzlemiş videoları izleyin. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun.
Bay bay, Allah'a emanet olun.